Düşen bir yaprağa bağladım hayatımı. Olsun artık diyorum ne olacaksa. Paralı asker miyim neyim? Ekleyip duruyorum sabahlara akşamlara. Ve kendimi arıyorum, meşgul çalıyor. Gerçi söylenmez böyle şeyler ulu orta. Aşk diyor, başka bir şey demiyor kalbim. Nasıl bir dostluk ki bu? Hem kadim hem de mayhoş elma tadında. Sorma. Elim kırılsın bir daha dokunursam güneşe. Kendimi de koysam ayağımın altına, yine de yetişemiyorum ey aşk omzunun hizasına. Çünkü bende birikiyor her şeyin tortusu ve ayağını kaldırıyor dünya konuşurken benimle. Budanan oğullar gibiyim, sessiz ve narin. Nereye koysam geri sayım başlıyor. Kurcalıyor beni bir çırağın elleri. Ah, un ufak olsam ve desem ki, ağzın tat görmesin hayat, kandırdın beni. Sorma, üstü açık araba dünya dediğin. Kıl payı kaçırılmış bir şeyin bıraktığı ardında neyse, oyum ben. Yaralı serçe, benim için dua et. Gök bir kayalık gibi şimdi üstümde. Doktor Şükrü Önceoğlu'ndan üç ayda bir reçete. Sorma, yangın sönseydi suyla, denizler her akşam böyle yanmazdı. Acıyan bir şeyim ben buradan çok uzaklarda. Ve koskocaman bir hansın sen, uğraşma bu çocukla. Çünkü nasıl bir şey biliyorum itin taştan korkması. Bir yastık arıyorum kuş seslerinden. Mühim değil sonrası. Sorma, siliniyor her şey. Hatta uçurtma, takılıp kalıyor göğe. Yakar top oynayan melekler gördüm güneşle ve büyük çiftçiler dağları biçen. Yolundaydı her şey, ben bile yolundaydım ama kıyıya vardığımda kendimi unuttuğumu anladım karşı kıyıda. Sorma, kaldım altında, devirince kitabı. Şiirler söyledim belki duyarsın diye. Çığlığıydım içinde dilsiz bir şehzadenin. Sana seslendim durdum bu küçük odadan. Acımı duy, sensin pusulam benim. Ki dünya silinmiş bir harita gibi yabancı bana. Sorma, usulca uzandığında bir ceset oluyorsun, öpüldükçe şımaran.